Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle inanılmaz lezzetli, yemelere doyamayacağınız yoğurtlu ıspanak yatağında fellah köftesi yapacağız. Eğer daha önce denemediyseniz ısrarla denemenizi tavsiye ediyorum ve sizleri hiç bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Evet, öncelikle ıspanaklarımızı hazırlayarak başlayalım. Ben yaklaşık 700 gram kadar ıspanağı ince ince doğradım ve güzelce yıkadıktan sonra geniş bir tencereye aldım. Şimdi üzerine 2-3 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ve 1 tatlı kaşığı kadar tuz koyuyorum. Daha sonra kapağını kapatıyorum ve kısık ateşte ıspanaklar yumuşayıp sönene kadar pişmeye bırakıyorum. Ve 4-5 dakika sonunda kapağını açıyorum. Gördüğünüz gibi ıspanaklar yumuşamış. Şimdi kaşıkla güzelce karıştırıyorum ve daha sonra ıspanaklar suyunu çekene kadar kapağı açık bir şekilde pişirmeye devam ediyorum. Ve ıspanağı kapağı açık bir şekilde pişirmeye devam ettim. Gördüğünüz gibi suyunu çekti. Şimdi hemen bir süzgece alıyorum ve fazla suyu süzülüp iyice soğuyana kadar bir kenara kaldırıyorum. Evet, şimdi bulgurlu köftemiz için uygun bir karıştırma kabına klasik 200 mililitrelik su bardağı ile 2 su bardağı kısırlık bulguru alıyorum ve üzerine aynı bardak ölçüsüyle 2 su bardağı kaynar su ilave ediyorum ve şöyle bir karıştırıyorum. Daha sonra üzerini kapatıyorum ve bu şekilde 15 dakika kadar bekletiyorum. Ve 15 dakikanın sonunda kapağını açıyorum ve gördüğünüz gibi bulgurlar suyun tamamını çekmiş. Şimdi kaşıkla karıştırarak havalandırıyorum. Daha sonra içine 5 yemek kaşığı un, 1,5 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı nane ve 1 tane yumurta ilave ediyorum ve yanıma klasik 200 mililitrelik su bardağı ile yarım su bardağı soğuk su alıyorum ve şimdi ihtiyaç duyduğumda azar azar su ilave ederek bulgurlu harcı yaklaşık 15 dakika kadar yoğurmaya başlıyorum.
Ve köfte harcını yanıma aldığım suyun tam yarısını, yani 4'te 1 su bardağı kadar su kullanarak iyice 15 dakika kadar yoğurdum ve şimdi kıvamını sizlere yakından da göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi yumuşacık ve kolay şekil alabilen macun kıvamında ve köfte harcımız hazır. Artık şekil verme işlemine geçebiliriz. Köftelere şekil vermeye geçmeden önce ihtiyaç duyduğumda elimi ıslatmak için küçük bir kaseyle yanıma su alıyorum ve köfte harcından fındık büyüklüğünde bir parça kopartarak yuvarlıyorum. Normalde klasik hali köfteyi yuvarladıktan sonra parmağınızla ortasına bir çukur açabilir ve bu şekilde yapabilirsiniz. Fakat ben bu şekilde tercih etmedim. Fındık büyüklüğünde parçalar kopartarak yuvarlıyorum ve yuvarladığım haliyle bir tabağa alıyorum ve köfte harcım bitene kadar hepsini aynı şekilde yuvarlayarak tamamlıyorum. Evet, köftelerin hepsini aynı şekilde tamamladım ve genişçe bir tencereye bolca kaynar su koyarak bir tatlı kaşığı tuz ilave ettim ve şimdi köfteleri kaynayan suya koyuyorum. Ve hepsini suya aldıktan sonra kısık ateşte arada sırada narin bir şekilde karıştırarak kontrollü bir şekilde pişirmeye başlıyorum. Ve köfteleri 15 dakika kadar kaynattım ve köfteler suyun yüzüne çıkmaya başladı gördüğünüz gibi. Bu görüntüyü elde ettiğinizde köfteleriniz pişmiş demektir. Şimdi yine yavaş ve dikkatli bir şekilde kaynayan sudan çıkartarak bir tabağa alıyorum. Ve köftelerin hepsini çıkartarak bir kenara aldıktan sonra köftemizin sosunu hazırlamaya geçebiliriz. Evet, şimdi köftemizin salçalı sosu için genişçe bir tencereye bir çay bardağından bir parmak eksik sıvı yağ alıyorum ve üzerine rendenin ince tarafıyla rendelemiş olduğum 3-4 diş sarımsağı ilave ediyorum. Ve şimdi kısık ateşte sarımsakları kesinlikle yakmadan çok kısa bir süre, sadece 1 dakika kadar karıştırarak kavuruyorum. Ve sarımsakları kısa bir süre kavurduktan sonra içine yarım yemek kaşığı domates ve yarım yemek kaşığı biber salçası ilave ediyorum ve karıştırarak salçanın çiğ kokusu çıkana kadar kavurmaya başlıyorum.
Salçayla beraber kavururken içine 1 tatlı kaşığı kadar kırmızı toz biber ve 1 tatlı kaşığı da pul biber ilave ediyorum ve salçayı kavurmaya devam ediyorum. Evet, salçaları çiğ kokusu çıkana kadar 2-3 dakika kavurdum ve şimdi köfteleri haşlamış olduğum sudan yarım çay bardağı içine ilave ediyorum ve suyla beraber karıştırarak 1 dakika kadar pişiriyorum. Daha sonra içine haşlamış olduğum köfteleri ilave ediyorum ve şimdi yavaş ve dikkatli bir şekilde karıştırıyorum. Evet, sos ve köfteleri güzelce karıştırarak yaklaşık 1 dakika pişirdikten sonra altını kapatıyorum. Evet, bu arada pişirmiş olduğum ıspanaklar da iyice soğumuş. Bu aşamada eğer suyu fazlaysa elinizle hafifçe sıktırabilirsiniz. Evet, şimdi soğuyan ıspanakların üzerine 400 gram susuz yoğurdu ilave ediyorum ve karıştırıyorum. Daha sonra bir servis tabağına alarak eşit bir şekilde yayıyorum. Ve ıspanakları yayıp orta kısmını biraz açtırdıktan sonra pişirmiş olduğum köfteleri koyuyorum ve servise hazırlıyorum. Evet, köfteleri ıspanakların üzerine koyduktan sonra ıspanaklı fellah köftemiz servise hazır. Gördüğünüz gibi görüntüsü harika ve lezzetini anlatıyor bence. Sizlere şimdi yakından da göstermek istiyorum ve bu arada inanılmaz lezzetli ve harika olduğunu belirtmek istiyorum. O yüzden sizler de bu tarifi hiç tereddüt etmeden gönül rahatlığıyla bana güvenerek deneyebilirsiniz ve ben de sizlere ısrarla denemenizi tavsiye ediyorum ve deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Deneyenlerden de mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum. Böylelikle bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Destek olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınızı da ihmal etmezseniz çok mutlu olurum. Yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini de açmayı unutmayın lütfen. Bir başka tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.